Yemeğini de çok seviyorum. Fırında pazıyı e, değişik buluyorum.
Hiç denemedim.
Böreklisini falan yedim pazının hamur işiyle. E, yalnız revlek, levreklisini hiç denemedim. Zannedersem bu arkadaş Karadeniz yörelerinden bir arkadaş, öyle tahmin ettim.
Bu haftanın üçüncü yarışmacısı Sadık İşbilen. Renklerin ve imgelerin dünyasında sonu gelmez bir yolculuğa çıkan Sadık Bey'i yakalayıveriyoruz tuvalinin başında. Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Sadık İşbilen, e, resim dünyasında olduğum için mesela herkes bana Deli Sadık derdi ama niye derdi onu bilmiyorum.
Sevmediğiniz yemekler var mı Sadık Bey?
Mesela şeyi çok hiç sevmem. Ee, yani yiyemem. Ya bu da kötü örnek olacak belki çocuklara ama e, kereviz yemeğini pek yiyemem. Balığı da her an, her dakika yiyemem.
Sanatın bir başka dalında da kendisini ispatlayan Sadık Bey'le hemen geçiyoruz dövme atölyesine.
Ressam olduğun zaman bu çizgiler bize çok basit geliyor. Bizim asıl yapmak istediğimiz mesela şöyle e, portreler.
Portredeki hanım kim acaba?
Bu eşim oluyor. Nilüfer Hanım.
Resim sanatındaki ustalığını sıcak olan Sadık Bey bu haftaya damgasını vuracağa benziyor.
Çin pilavı demiş. Soğuk olarak servis edilecektir. Ee, Çin pilavı e, tahminimce bilmiyorum. Çin pilavı da yemedim ama hani Çin yemeklerinde böyle hani ince biberli işte şeyli hani soslar olur falan, ince biberli işte kırmızı biberli veya yeşil biberli şeyler olur. Hani.